İçerik üretmeyi seviyorum. Hoşça kalın. Evet, kanal sahipleri bilir. Bu sekiz dakika e, doldurma e, uzatmasını oynuyorum. Ama şöyle bilgiler vereyim. Bu Yunus Emre'nin kanalı. E, şimdiden sonra açıldığı zaman eğer isterse farklı videolarda yükleyebilir. Eğer e, böyle devam ederse ben yine arada bir bilgi videoları da atabilirim. E, Cuma mesajları ve Yunus'un kendi videolarıyla beraber aynı şekilde devam edecektir. Bu bilgilendirmeyi de yapmak istedim. Eğer bilgi videoları istiyorsanız yorumlarda yazın ki e, bunu, bu konuda devam edelim. E, teşekkür ederim. Sağlıklı, huzurlu, güzel günler dilerim.